Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en sevdiklerim oyunu bakın üç, dört, beş, altı kişiyiz.
Bu defa ne istiyorsun ha? Sadece güzel bir köpek gördüğümü bilmeni istersin demiştim.
altı kişi adam, bu adamları döveceğiz. Daha çok video istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Mi gördün?
Sizleri çok çok seviyorum. Lan nereye açın?
Gidip yakalayacağım.
Hadi başlayalım. Lan oğlum sen, sen biz
Tabii, keçi çobanı.
o, o orada altı değil, o az değil miydi? Neyse çocuklar ölün. Hadi.
Demek ki M dört geliyor.
Hücum. Hücum. Hadi saldırın adamlarım. Hadi saldırın hücum. Hücum. Bütün adamları indirdim.
Daha çok.
Hadi çocuklar koşun.
Bakayım. iki bin metre var daha.
Ne diyor ki? İki bin.
Kim koşamazmış görelim.
Geçti bile bak, bin beş yüz metre kaldı.
Murat geldi işte.
Ve İbo otuz kişi mi atlayacak lan yoksa?
Hücum. Hadi lan çocuklar saldır. Hücum. Hücum. Hücum.
Gerçi bir de üç yüz kişi atlıyor buraya.
Oldu. Al.
Burada herkes atlıyor böyle.
El. El.
Ben kaçarım.
İnşallah güzel güzel.
Beraber beraber bir yere kaçarız.
Her şeyi indirdik mi? Hadi çocuklar koşun.
Yüz yüzü Allah'tan ölürsünüz ki.
Hadi.
Olabilir, ben geçerim İbo'yla.
Orada.
Belki, belki Fırat inşallah hiç kimse atlamaz.
Bunlar bir de bir şey değil keçi çobanı. Bu sadece bir kızıl labirent.
Ama otuz kişi vardı, bir dakika.
Sen gerçekten bir şey bilmiyorsun. Okula dönmenin vakti gelmiş artık.
Burada hiç kimse gözükmüyor.
Carl, sana sınıfını
Şimdi gelirler.
Belki biz geldik.
söylemedim mi ben? Sınıfın yerlerini süpürdün mü?
Yine bu bug'ı. Ne bug'ı?
Haydi.
Carl, beni duydun mu?
Hı?
Yapacak işlerin
Silah mı bulamadın?
Yok bak.
Ben bırakayım da sen süpür.
Yine mi yürüyemiyorsun?
Karl, benim gitmem gerek.
Evler de gözükmüyor.
Carl!
Ne yapacağım ben? Ya Fırat ya.
O kimi o kimi o kimi.
Oo, çok kişiymiş.
Ben seni korurum.
Beti'ye çocuğu seninle bırakmamasını söyledim.
Ama benim adım o.
Ben seni korurum.
Adam gelir gelmez adamı.
Barble, buradaki meselemiz o değil ki.
Yok lan, yanlış söyledim.
Tamam.
Harris'le Heidi'yi oraya getirdi mi
Adam var Fırat.
Nerede?
öğrenmemiz gerek. Hmm, asıl mesele bu.
Oğlum gelmedin gittiniz.
M dört buldum, gel.
Fırat bak. Şeylerde.
Ama keşke şu M dörtü ilk ben bulaydım ya.
Oo, ama ama kafadan bacak.
Bak. Dörtte kim var?
Çocuklar dur.
Alsana oğlum.
Demek siz beni öldüreceksiniz ha? Ama benim adamlarım yok mu? Hücum!
Adam bir gitti.
Hmm.
Çok iyileşme.
Saldırın!
Aha orada.
Hepinizi öldüreceğim.
Onların yaptığını eminim. Hey, o benim. Onu bana çevir.
Galiba burada da adam.
Hı? Burada neler oluyor?
Çanta buldum sonunda. Bir tane yapacağım hadi.
Sanırım Teresa'nın her şeyi açıklaması gerekecek.
Koşun. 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 Koşun.
Burası da biberim Kede.
O? O, o. Merhaba. Hocam.
Anahtar olduğun için.
Bu meseleyi hallettiğimizi sanıyordum amca.
Ben hiçbir şeyi halletmedim.
Ay.
Teresa, bunu
Korkuyor musunuz lan? Ne o?
Dışarı
Ben ne bileyim.
M dört.
Ha? Ama onu bana sen verdin.
Yemin et. Ya Allah'ın belası.
Bu doğru mu Teresa? O taşı almak için benim ekmeğimi mi sattın yani?
Bulduysan bana atar fazla.
Yüz eksi.
Biraz hayırlı adam lan.
Teresa, gerçeği söylesen iyi. Ne yaptın?
Saldırın lan o dostlarım.
İlk öldü.
Ama neden Teresa?
He, burası.
Neyi var?
Yok yok yok. İyi arkadaş olacaktı.
Şşş, benimle gel. Gel bakayım.
Hırsızlığın sorun olmayacağını mı düşündün yani?
Bir de bunlar
<laughs> Bunlar sanırım yanlış anlamayı. Bilirsiniz.
Ha, bu yanlış anlama falan değil Bay Bartle. Kızınız Barbel'ın ekmeğini çalmış ve suçunu da Heidi'nin üzerine atmış.
Killer.
Bu kabul edilemez. Şimdi Barbel'a yeni bir sorun bulacak.
Dövsenize oğlum.
Heidi'den
Oğlum o kadar zor değil.
Ah, yeni bir sorun mu?
Aa, sihirbaz abiler.
Yeni bir sorun demek ki bu işi çözebilir hatta.
Biraz bodybuilding yaptım.
Ve bence amca daha fazlasını istemediği için Teresa
Ne? Adam öldürdü. Diğer videolar.
İşte ama çok üzgünüz.
Senin Heidi'ye söyleyecek bir şeyin yok mu?
Bir sürü adamlarım var arkadaşlar. Bu sefer üç, dört, beş. Ha evet aynı. Altı, altı kişiyiz.
Peki ya benim fosilim? Anneyle Peter
Fosil Heidi'ye aitti.
Oo, kulübü amma yapmışlar ha.
Haklısınız. Ben de özür dilerim.
Sen misin?
İşte madem o kadar çok istiyordun.
Koşun çocuklar. Hadi.
M on altı A dört mü?
Hadi gel Heidi.
Hem de iki tane.
Artık kulübemize dönelim.
Tamam hadi siz de akıllı olun tamam mı?
Gelecek sefere masum bir çocuğu suçlamamaya özen gösterin.
Yok. Şşt. Neyse çocuklar yürüyün. Bir sürü kişi kimmiş anladın mı?
Teşekkür ederim Heidi.
Bizi nasıl duyabildin? Çok
Öldürün lan hadi aslanlarım. Ben içeriye gireceğim. Siz bunları halledersiniz.
<laughs> Bu uzun bir hikaye.
Ha! O, o.
Afiyet olsun.
Olamaz. O, o. Bu asla kabul edilemez. Çocuklar Çocuklar saldırmalıyız. Tamam filme indireceğim. Her şeyi bitireceğim. Bu kim lan? Oğlum ölüyor.
Bunun içinde ne olduğunu görebildin.
Sen kimsin lan? Oo, bu güçlü çocuklar saldırın lan buna koyayım.
Ayın güneye gitme vakti geldi.
Lan ya.
Baharda geri dönecek midir?
Göreceğiz.
O işte oğlum hepsi bana daldı. Ee, indiri. İndiri. Sonunda indiriyorum. Öldüreceğim. Lan sen de ok atmayı bırak. Yani deli. Saldırın lan çocuklar. Öldürelim. Son filmi bitirelim. Ha! Saldırın adamlarım. Saldırın. Saldırın o boss'u. Dövelim. İndirdik.
Aa, sihirbaz abiler.
Oy, bitti film.
Bodybuilding yaptım.
Bölüm tamamlandı.
Hadi yine sor, beni sor. Unutulmaz yaşanır mı ki bensiz sor.
Evet arkadaşlar. Boss'u öldürdük. Arkadaşlar videoyu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok kav kılıçlı ve kavga istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Hoşça kalın ve bay bay.